Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İslam fert olarak değil, cemaat olarak yaşanan bir dindir. Bu yüzden Müslümanlar topluluk olarak ifade edileceği zaman ümmet olarak vasıflandırılırlar. İslam'ın cemaat olarak yaşanıyor olması sadece toplu olarak namaz kılmak anlamına gelmez. Müslümanlar sadece ibadet için bir araya gelmezler. Toplu yapılan ibadetler sadece bir provadır. Cemaatle vakit namazı kılmak, haftada bir defa cuma namazı, yılda iki defa bayram namazı kılmak bir hatırlatmadır. Böyle yaparak Müslümanlar birlik olmaları gerektiğini hatırlarlar. Tıpkı Kabe'yi tavaf ederek mahşer provası yaptıkları gibi bir imamın arkasında namaz kılarken de cihat provası yaparlar. Cemaatin önünde imamlık yapan kişi bir komutanı temsil eder. Arkasında saf tutanlar da orduyu cihat etmek gerektiğinde hazır olmak için lazım olan şuur böylece kazanılır. Cemaatle namaz kılmayı bir ordunun savaşa sürekli hazır halde olabilmek için yaptığı eğitime benzetiyor değilim. Bir şeyi başka bir şeye benzetmiyorum. Yaptığım bu tarif bir teşbih değil, olanı söylüyorum. Biz camilerimizde imamın cemaatin önünde durduğu yeri mihrap olarak isimlendirmişiz. Mihrabın anlamı savaş yeri demektir. İmam namaz kılınacağı vakit geldiğinde cemaatin önüne geçtiği gibi cihat etmek gerektiğinde yine cemaatin önüne geçecektir. Birinde cemaate namaz kıldırmak için önde, diğerinde orduya komuta etmek için önde olacaktır. Bunu zihinlerimizde canlı tutabilmek için camilerimizde imam için ayrılan kısma mihrap demişiz. Müminler ümmet olmanın şuurunu sürekli olarak akıllarında ve kalplerinde taşımak zorundalar. Bugün ümmet-i Muhammed birlik şuurundan uzaklaştığı için kuvvetinin farkında değil. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam müminleri tarif ederken müminler birbirlerini sevmekte, birbirlerine acımakta ve birbirlerini korumakta bir vücuda benzerler. Vücudun bir uzvu hasta olduğu zaman diğer uzuvlar da bu sebeple uykusuzluğa ve ateşli hastalığa tutulurlar buyuruyor. Dünyaya baktığımızda ezilen, itilip kakılan, öldürülenlerin Müslümanlar olduğunu görüyoruz. Dünya üzerinde Müslümanlar azınlık bir grup değil. Sayıları 1,5 milyardan fazla. Fakat garip bir şekilde sürekli olarak azınlık muamelesi görüyorlar.
Halkının çoğunluğu Müslüman olan ülkeler için bile aynı şey söz konusu. Baktığımızda azınlığın çoğunluğa hükmettiğine şahit oluyoruz. Elbette tüm bunların bir sebebi var. Müslümanlar arasında birlik olmadığı için bu haldeler. Arada birlik olmadığı o kadar aşikar olmuş ki İslam düşmanları da bunun farkındalar. Bu sebepten dolayı rahat hareket ediyorlar. Dedikleri Müslüman ülkeye saldırıyor, gönüllerince davranıyor, hesap verme korkusu olmadan öldürüyorlar. Oysa bu durum böyle olmamalıydı. En basit ifadeyle bir adam başka bir adama saldıracağı zaman ben şimdi buna bir tokat atsam bunun kardeşleri, kuzenleri var. Gelip beni döverler diye düşünüyor. Bu adamın arkasında amcaları, dayıları, büyük bir ailesi var diye hesap yapıyor. Sonra da korkup geri adım atıyor. Fakat bugün Müslümanlara saldıranların böyle kaygıları yok. Çünkü onlar biliyorlar ki değil başka Müslüman ülkeden yardım gelmesi, Müslüman kapı komşusu dahi tepki vermez. Büyük ümmeti Muhammed ailesinin reisi hükmündeki İslam halifesinin olmadığının onlar da farkında. Evlatlarını etrafında toplayan bir babadan yoksun ailemizin hali ortada. Fakat biz başımızda ailesi olmasa da fert olarak görevimizi bilmeliyiz. Üzerimize düşeni yapacak şuurda biz başımızda ailesi olmasa da fert olarak görevimizi bilmeliyiz. Üzerimize düşecek yapacak şuurda olmalıyız. Yoksa düşman sevindiririz. İçinde olduğumuz ve Müslüman olmaya ters düşen bu durumun sebebi yukarıdaki hadiste açıklanmış. Peygamberimiz Aleyhisselam müminler birbirlerini sevmekte, birbirlerine acımakta ve birbirlerini korumakta bir vücuda benzerler. Vücudun bir uzvu hasta olduğu zaman diğer uzuvlar da bu sebeple uykusuzluğa ve ateşle hastalığa tutulur buyurmuş. Hadisteki ifadeyle biz Müslümanlar olarak bir vücudun parçası gibi olmalıyız. Kendi azalarımızı nasıl bir parçamız olarak koruyorsak Müslüman kardeşlerimizi de öyle korumalıyız. Gözü, kulağı, dişi ağrıyan biri aman bana ne ağırsa ağırsın diyebilir mi? Elbette diyemez. Çünkü o ağrıyı hisseder ve hemen bir çare aramak için çabalar. İşte hadis bize bunu anlatıyor. Bizler dünyanın neresinde olursa olsun Müslümanlar bir eziyet gördüğünde aynı acıyı hissetmeliyiz. Tıpkı başımız gibi, gözümüz gibi. Maalesef bugün durum hiç de öyle değil.
Televizyonda Müslümanlara yönelik bir saldırıyı seyredenin verdiği en büyük tepki, yazık ne eziyet çekiyorlar oluyor. Halbuki o televizyonda seyrettiği kendi evladı, kardeşi, anne babası olsaydı aynı tepkiyi vermeyecekti. Oturduğu yerden fırlayıp bir an önce onların yardımına koşacaktı. Peki o televizyonda seyrettiği dünyanın diğer ucundaki Müslüman onun için yabancı mı? Hayır, asla değil. Öyle değil. Çünkü Allah Müslümanlar kardeştir buyurdu. Oysa bugün bu tamamen unutulmuş. Rahat koltuklardan izlenen haber programlarında yazık şu adamlara ne çektiler diyen adam bu sözü söylemekle kendini ümmeti Muhammed içerisinde en şuurlu adam zannediyor. Kim böyle düşünüyorsa bilmeli ki büyük bir yanlış içindedir. Allah Müslümanları kardeş ilan etti ve Efendimiz Aleyhisselam da Müslümanları bir vücuda benzetti. Bir uzvunda hastalık oluştuğunda o uzvundaki ağrı ve ateş nasıl tüm vücuda sirayet ediyorsa bir Müslümanın derdi bütün Müslümanlar için dert olmalıdır. Yeryüzünün neresinde olursa olsun Müslüman kardeşi rahatsızken kendini rahat hisseden yanlış yapıyor demektir. Ümmeti Muhammed acılar içindeyken bu acıyı hissetmeyen acil olarak tavrını değiştirmelidir. Hadis Müslümanları bir vücuda benzettiğine göre o vücuttaki bir acıyı, ağrı hissetmeyen farkında olmadan vücuttan ayrılıyor demektir. Yaşadığımız asırda bizleri kaplayan bu tehlikeye karşı önlem almalıyız. Müslüman şuuru kazanmalı, Müslüman tavrı takınmalıyız. Yoksa içinde olduğumuz rahatlık ahirette karşımıza çok büyük bir sorun olarak çıkacaktır. Velhamdülillah.